Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina. Arkadaşlar, bugünkü mevzumuz içinde bulunduğumuz gaflet hayatımız, gaflet halimiz. Bundan nasıl kurtulacağız? Bunun sebeplerine bakacağız. Önce küçük bir kıssayla başlamak istiyorum sohbete. Ee, bilge bir insan Üsküdar'dan Eminönü'ne kayıkla geçmek istemiş. Kayıkçının bir tanesine binmiş. Demiş kayıkçı sür karşıya. Kayıkçıyla giderken sohbete katılmışlar. Demiş kayıkçı Farsça bilir misin demiş. Yok efendim demiş, zaten Türkçeyi zor biliyoruz. Demiş astronomi bilir misin demiş. Vallahi kayıktan başka bir şey bilmem. Şunu bilir misin bilmem. Bunu bilir misin demiş. Kayıkçı demiş. Bu nasıl hayat demiş ya. Ömrün demiş yarısı boşa gitmiş demiş. O arada giderken rüzgarlar, dalgalar biraz yükselmiş, büyümüş. Üstten sağdan soldan sular gelmeye başlamış kayıkçı demiş. Kayıkçı Bilge Bey, Bilge Bey demiş. Siz demiş yüzme bilir misiniz demiş. Ben çok şey bilirim demiş. Kayıkçı demiş ama yüzme bilmem demiş ya. O zaman demiş senin de ömrün boşa gitti demiş. Çünkü batıyoruz. Batıyoruz. Yani yüzme bilmiyorsan batıyoruz. Mesnevi'de geçen bu kıssa çok hoştu. Size paylaşmak istedim. Arkadaşlar mesele e, ya zamanımıza gelirsek mesele dünyada çok şey bilmek veya çok şey başarmak, çok şey yapmak değil. Mesele dünyada doğru zamanda doğru şey yapmak. Doğru zamanda doğru şey yapmak. Şu anda yapacağımız en büyük, en doğru şey Allah'a kulluk. Arkadaşlar unutmayalım. Cumhurbaşkanımızın da görevi kulluk. Genelkurmay Başkanı'nın görevi de kulluk. Kapıcının görevi de, polisin, hepimizin görevi kulluk. Birinci meselemiz bu. Diğer meseleler teferruat arkadaşlar. Ondan sonrası gelecek. Çünkü Allah-u Teala e, e, Kur'an-ı Kerim'imizde buyuruyor ki ben sizleri dünyaya bana kim hanginiz daha güzel kulluk yapacaksınız diye gönderdim. Yani biz sizleri dünyaya kulluk için gönderdik. Zengin olun, han hamamlar yapın, dünyayı ihya edin diye göndermedik. Hayır, kulluk için gönderdik. Evet, şimdi bu içinde bulunduğumuz gafletten kurtulmamız gerekiyor. Ama bu gaflet hangi sebeplerden dolayı bu gafletlere girdik? Bunu analiz etmeye çalışacağız inşallah. E, altı başlık altında sunacağım size arkadaşlar. Her başlık altında bir sohbet mevzu. Ancak e, kısa olsun diye videoları fazla uzun tutmamaya çalışıyorum. beş dakika, en çok on dakika tutmaya çalışıyorum ki insanlar sıkılıyor. Malum, malumunuz. İnsanlar oradan oraya sıçramak istiyor. Bir arkadaşlar, boş işlerle uğraşmak. Boş işlerle uğraşmak. Bu konuda Allah dostlarının çok güzel bir kelam var. Ona dikkat edelim. Kulun veya Allahu Teala'nın kulundan yüz çevirmesinin alameti var diyorlar. O da kulun boş işlerle uğraşması. Şayet bir kul boş işlerle uğraşıyor ise Allah-u Teala demiş ki kulum ne halin varsa gör. Boş işlerden ne mi kastımız arkadaşlar? Diziler, İşte nargile keyifleri, efendime söyleyeyim geyikler, o sohbetler, boş telefonla saatlerce işte oradan oraya kaydırmalar. Bunlar ne arkadaşlar? Şayet bunlarla günümüz geçiyor ise bilin ki arkadaşlar bu Allah dostlarının tabirince Allah bizden yüz çevirmiştir. Buna dikkat edelim. Boş işle uğraşıyorsak zamanı değerlendirelim. Zaman öldürülmek için değil arkadaşlar. Zaman değerlendirilmek için verildi bize. Zaman altından değerli. Allah dostları altını zamandan, yani altını harcarken siz nasıl davranıyorsanız Allah dostları da zamanı öyle tasarruflu harcıyordu. İkinci mevzu arkadaşlar. Kısa kısa geçtiğimiz için taklidi imandan tahkiki imana geçmek. Rabbimiz buyuruyor ki ya eyyühellezine amenu aminu. Ey benim güzel kullarım, ey benim güzel kullarım. Taklit imandan, anne babadan gördüğün imandan, işte çocukluktan büyüyerek büyüyerek yaşandığı imandan onu terk et. Neye geç? Hakiki imana geç. O nasıl olacak? O hakiki iman, o da Kur'an'da, o da Kur'an'da, hadiste, Resulullah'ın hayatında. Çünkü arkadaşlar şunu unutmayın. Bir yere yazın. Doğruyu, hakkı, hakikati bulanlar ancak gayret edip arayanlar olmuştur. Yani doğruyu, hakkı bulanlar arayanlar olmuştur. Aramadığınız zaman oturduğunuz yerde rahmet ve cennet kimsenin ayağına gelmez arkadaş. Sen onun ayağına gideceksin. Rahmet senin ayağına gelmez. O çok kutsal bir şeydir. Den dedik, taklit imandan vazgeçeceğiz. Allah buyuruyor bunu arkadaşlar. Ya eyyühellezine amenu, iman eden kulum diyor. Aminu, iman et diyor. Bize diyor. Yani Rabbimiz bana taklit imanla, imitasyonla gelme diyor. Hakiki imanla gel diyor. Evet arkadaşlar. Üçüncü mevzu hubbu dünya ra'sı kullu hatiyetin. Hadis-i şeriftir bu. Dünya sevgisi bütün hataların, bütün günahların baş müsebbibi. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Çünkü insan, e, Allah dostlarının tabiri bu. İnsan sevdiğinin kölesidir. İnsan sevdiğinin kölesi, ümit kestiğinden de hürdür. Biz dünyayı sevdiğimiz müddetçe, değil mi? Dünyayı sevdiğimiz müddetçe, müddetçe bundan e, vazgeçemiyoruz. Dünya sevgisini Allah Teala bak ne biliyor? Ya eyyühellezine amenu la tulhikum envalikum ve evladukum an zikrillah. Ey benim güzel iman eden kullarım, dikkat edin, sizi alıkoymasın. Ney? Mallarınız ve evlatlarınız. Demek ki birinci mal, ikinci evlat sevgisi geliyor arkadaşlar. Demek ki bu ikisine dikkat. Mal ve evlat sevgisi. Mal da önce gelmesi Allah-u Teala her kelamı, her harfi bir hikmettir. Mal demek ki evlattan kıymetli insanlar için. Evet, yani buna dikkat ediyoruz. Ee, dünya sevgisini yani azaltmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Çünkü e, bu dünya hayatı tuğlu emeldir. Seninle gidecek e, salih ameldir arkadaş. Yani kabirle, kabrin içine seninle ne girecek? Ona dikkat et güzel kardeşim. Evet, geçiyoruz dördüncü maddeye. Şeytanın çağrısına kulak vermek.
Allahu Teala değil mi? Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Aduvvu mubin diyor. O şeytan sizler için apaçık bir düşman. Öyle gizli değil. Apaçık düşman. Arkadaşlar şunu unutmayın. Her namaz kılmadığınızda, her namaz kılmayan, kılmayan arkadaşlar diyorum bunu. Şeytan geliyor, sırtınızı şöyle güzel bir sıvazlıyor. Diyor ki işte Ali, Ahmet, Mehmet seninle, seninle gurur duyuyorum. Seninle gurur duyuyorum. Sen bendensin. Çünkü Allah çağırıyor. Gitmiyorsun, ben çağırıyorum, bana geliyorsun. Bendensin diyor. Ben seninle gurur duyuyorum diyor. Böyle durumda arkadaşlar şeytan bizimle gurur duyar ise kimi üzmüş oluyoruz? Allah'ı ve Resulünü. Oldu mu bu şimdi? Bize yakıştı mı? Değil mi? Yakışmadı. Onun için şeytana kulak vermeyelim. Çünkü ahirette şeytana biz suçlayacağız. Allah-u Teala fragman çıkarıyor bize Kur'an-ı Kerim'de. Diyor ki kullar orada şeytanı suçlayacak. Allah'ım işte bu şeytanın suçundan bu bizi çağırdı. Şeytan ne diyecek biliyor musun arkadaşlar? Ee, arkadaşlar diyecek durun bakalım durun. Ben sizi silah zoruyla mı namazdan engelledim? Ben sizi kolunuzdan tuttum çektim mi oturtturdum mu? Ben sizi zorla mı yaptım? Hayır. Hayır. Allah-u Teala çağırdı. Ben çağırdım. Siz Allah'ın çağrısına gitmediniz, benim çağrıma geldiniz. Mesele bu. Beni suçlamayın, kendinizi suçlayın diyecek. Unutmayalım arkadaşlar. Beşinci, sorgulanmamış bir hayat arkadaşlar, yaşanmamış bir hayattır. Sorgulayacağız. Bu dünyaya niye geldik? Dünyaya geldin, hiçbir şeyin yoktu. Hiçbir şeyin yoktu ve gidiyorsun, yine hiçbir şeyin yok, kefene gidiyorsun. Sorgulayacağız. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bir değil, beş değil, defaatlarca ey kullarım ne kadar az tefekkür ediyorsunuz. Ey kullarım ne kadar az düşünüyorsunuz. Ey kullarım ne kadar az e, bilgi ediniyorsunuz. Yani bilgiye, okumaya Allah-u Teala bizi hep teşvik ediyor. Yani arkadaşlar sorgulayalım. Çünkü ne dedik? Sorgulanmamış bir hayat, yaşanmamış bir hayattır. Yani işin sonunu düşünmemiz lazım, varacağımız. En sonuncusu benim açımdan yani söyleyeceğim şeyin en önemlisi arkadaşlar sürü psikolojisi. Sürü psikolojisi. Türkiye'mizde olsun. İşte herkes kendi yaşadığı vatanda, memlekette milletçek günaha batıyoruz. Milletçek faize bulaşıyoruz. Milletçek namazı terk ediyoruz. Milletçek haramlara e, korkmadan gidiyoruz. Milletçek işte tesettürsüzlük, milletçek erkekler adep, edepsizlik, milletçek kumarlar, milletçek yani e, tekel bayileri birbirimizi e, kötüde örnek alıyoruz. İşte e, diyelim ki yani biri faizden alacak, biri dese ki işte yapma kardeşim bu haramdır dese, ama ya bak hoca da yaptı, işte hacı da yaptı, bizim komşu da yaptı, o da yaptı, herkes bulaştı, faize bulaşmayan var dememek lazım. İşte bizi batıran bu arkadaşlar, bizi bitiren bu. Onun için Allah'ım bizleri muhafaza eylesin. Allah'ım bizi bu dünya sevgisinden, bu yani e, birbirimizi kötüye, yani üzüm üzüme bakarak karardı mı? Karardık arkadaşlar. İnanın karardık. Yani Dünya onların, ahiret bizim olmuş olsun demiş ya Hazreti Ömer Efendimiz'e şey e, Resulullah. Yani dünya kafirlerin, ahiret bizim olsun arkadaşlar. Belki bu büyük e, söz ama e, hadis-i şerifin aklında bekliyorum, vakit uzamasın. Son söz olarak arkadaşlar şu olmasın, şöyle demeyelim sonun nefesinin sonunda. Yani demir tava geldi, ateş tükendi, akıl başa geldi, ömür tükendi. Son nefeste bunu demeyelim arkadaşlar. Allah rızası için sizden bu konuları iyi düşünüp, analiz edip, e, mümkünse de müsait olursanız da bu videoyu paylaşmanızı rica ediyorum ki daha çok insanlara ulaşsın, daha çok insanlar istifade etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Berat kandilinizi özellikle ümmeti Muhammed'in bu e, zor durumlardan kurtulmasına, insanlığın zor durumlardan kurtulmasına vesile eylesin. Dualarınızı kabul etsin. Allah'ım dünyamızı, ahiretimizi mamur etsin. Hepimizi iman selametiyle huzuruna alsın. Korktuklarımız bütün beladan emin, umduğumuz güzelliklere nail etsin. Amin. Ve salatu ve selamu aleyhi ve elhamdülillahi rabbil alemin.